Kızım. Uyandın mı kızım sen? Nasıl benim kızım bugün? Bayağı ateşin çıkmış babacığım. Bayağı ateşin çıkmış. Dur sana bir çorba kaynatayım. Hiçbir şeyin kalmaz. Bekle benim kızım.
Hmm, uyandın mı kızım sen? Babacığın sana çorba hazırlamış. Güzel güzel içeceğiz şimdi. Evet. Çorbamızı alalım. Hmm. Çok sıcak. Bayağı kaynatmışım. Canım kızım benim. Dur sana en sevdiğin masalı okuyayım. Evet.
Hadi bakalım. Evet. Bir varmış, bir yokmuş. Günlerden bir gün Çiçek köyünde tatlı şirin bir fırıncı yaşarmış. Bu fırıncı öyle güzel ekmekler yapıyormuş ki bütün köy halkı ondan ekmek almak için sıraya girermiş. Her gün ekmeklerinin tamamı biter, bitmezse eğer köydeki küçük kız çocuklarına dağıtarak bitirirmiş. Fakat bu musmutlu fırıncının büyük mü büyük bir derdi varmış. Öyle bir dertmiş ki bu, geceleri gözüne uyku girmezmiş. İki erkek çocuğu olmasına rağmen hiç kız çocuğu yokmuş. Fırıncı bu duruma çok üzülüyormuş. Gel zaman, git zaman. Fırıncının dükkanına bir büyücü gelmiş. Büyücü öyle zorlu yollardan geçmiş ki karnı çok acıkmış. Fırıncı büyücünün halini görünce çok üzülmüş ve karnını doyurması için ona mis kokulu sıcak ekmeklerinden vermiş. Büyücü adama teşekkür etmiş ve ekmeği tek hamlede bitirmiş. Sonra cebinden bir taş çıkarmış ve adama vererek bunu evin en fazla güneş alan yerine koy. Bütün dileklerin gerçekleşecek demiş. Fırıncı büyücünün sözünü dinleyerek taşı evin en çok aydınlanan odasına koymuş. Gece olmuş, güneş batmış, mevsimler geçmiş. Fırıncı taşı odaya koyduğunu unutmuş. Bir gün yine ekmeklerini pişirmek için sabah erkenden kalkmış. Hamurunu hazırlamaya başlamış. Fakat o gün öyle sıcakmış ki fırıncı ekmeği yapmakta çok zorlanıyormuş. Derken odadan bir kız ağlama sesi gelmiş. <clears throat> Heh. <clears throat> Nerede kalmıştık? Derken odadan bir kız ağlama sesi gelmiş. Bu sesten fırıncı öyle korkmuş ki kalbi yerinden çıkacak gibi olmuş. Ayağa dikilmiş, bütün cesaretini toplamış ve odaya gitmiş. Fırıncı odada gördüğüne inanamamış. Büyücünün verdiği taş kırılmış ve içinden küçücük bir kız çıkmış. Fırıncı bu küçücük kızı görünce sevinçten adeta havalara uçmuş. Çünkü dileği kabul olmuş.
Ve kızına köyün ismi olan Çiçek ismini koymuş. O günden itibaren kızım oldu diyerek bütün mis kokulu ekmekleri para almadan köy halkına dağıtmış. Gel zaman, git zaman.
Şerefsiz. Kızım. Kızım. Yavrum. Kızım. Korkma. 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 Tamam. Tamam. Geçti. Geçti. Tamam. Geçti. Tamam. Tamam. Geçti. Geçti. Bak. Bana bak. Bana bak. Geçti. Geçti. Geçti.
Gel. Gel.
Çiçek yaşlı adama babasını niye taşa çevirdiğini sormuş. Yaşlı adam, hiçbir fazilet adalet kadar büyük olamaz kızım demiş. Bu yaşlı adam aslında fırıncının dükkanına gelen büyücüymüş.